para aklama ve vergi kaçakçılığı suçlamasıyla tutuklanan Polat Giller davasında flash bir gelişme yaşandı. Dilan Polat'ın cezaevindeki kardeşleri tahliye oldu. Sıla Doğu özgürlüğüne kavuşunca skandallar kraliçesinin adını haykırarak gözyaşlarına boğuldu. Yüz enerji, nasıl bir tek tek ediyorum, Alnınızı karışlarım bak ben Sıla Doğu'yum. Bir açıklama olacak mı? Fadenizi vereceğiz, bu kadar. Yo. Lüks araçlar, villalar, hepsi etraflarına milyonlar saçtı ama şaşalı hayatlarına bir anda kelepçe takıldı. Bir açıklamanız olacak mı? <laughs> vereceğiz, bu kadar. Aylar sonra tahliye edilen skandallar kralçesinin kardeşi cezaevinin önünde ablası için haykırdı. <laughs> Dilan Polat'ın kız kardeşi Sıla uyuşturucu kullandığını söylediği videoyla diyorsun. Oh! içiyorum. Sen kim sana? Benim kız kardeşimle. Benim adımı kullanırsan seni Boğaz'daki evinin kirasını ödememesiyle manşetlere çıkmıştı. Sabahcı çok konuşurdu, hep küfürlü konuşurdu, gürültülü. Ben kapıyı çala çala polis çağıracağım diye onu çok üç kere, dört kere rahatsız ettim. E, sinirlendim çünkü yani. Kara para aklama ve vergi kaçakçılığıyla suçlanan Polatgillerle birlikte hem o... Sıla Doğu da şu anda sağlık kontrolünden geçiyor. Kara para aklama iddiaları var. Hem de kardeşi Can Doğu geçtiğimiz Kasım ayında cezaevine yollandı. O Ağlayarak videolar çekmiştiniz iddialar için neler söyleyeceksin? Türkiye'nin konuştuğu fenomen davasında flash bir gelişme yaşandı Dilan Polat'ın kardeşlerinin tahliyesine karar verildi <laughs> Yakınları bu sabah cezaevinden çıkan Sıla Doğu'yu karşıladı genç kadını alayarak tutukluluk hali devam eden ablası Dilan Polat'ın adını sayıkladı. O anları gazete magazin ekibi böyle kayda aldı. Aa! Aa! Aa, Yurt dışına çıkış yasağı konulan Sıla Doğu'yla Can Doğu her hafta karakola gidip imza verecek. Ay, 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 ay.